Ayşegül ne haber?
Murat ne yapıyorsun burada?
E seni görmeye geldim. Sana haberlerim var.
Gel Murat.
Ayşegül ne yapıyorsun kapının önünde bu soğukta? Niye içeri girmiyoruz?
Murat niye geldin? Bak birazdan Can gelecek. Bizi yanlış anlayabilir.
Ne?
Evet, Medya annem de evde.
Medya annem mi? Sen ne diyorsun Ayşegül?
Ay bir şey demiyorum ama bizi yanlış anlayabilirler. Bak Murat, sen benim çok değerli bir dostumsun ama... Yani iki gün sonra Can'la evleneceğimizi unuttun mu?
Ayşegül sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu saçmalık ne ya?
Murat bağırma. Hem sen niye geldin? Ne oldu?
Ayşegül tamam saçmalığı bırak artık. Şakanın tadı kaçtı. Hadi yürü içeri giriyoruz.
Ya ne yapıyorsun? Laftan anlamıyor musun? Kadın yanlış anlayacak diyorum.
Ya Ayşegül delireceğim ben ya. Sen ne yapıyorsun?
Ya Murat bağırma ve lütfen ne diyeceksen de bak lütfen Can gelmeden söyle.
Can gelmeden mi?
Evet.
Can gelmeden öyle mi?
Evet.
Ya Can'ın ne işi var burada Ayşegül?
Ya iki gün sonra kocam olacak adamdan bahsediyorsun ya. Delirdin mi?
Ayşegül sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen dün benim evlilik teklifimi kabul etmedin mi?
Ne?
Sen dün burada benim evlilik teklifime evet demedin mi? Çıldıracağım ya.
Bak Murat şakanın da bir dozu var yani. Hani olacak şey var olmayacak şey var ya. Ya sen benim Can'ı ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun?
Yazıklar olsun.
Ne?
Demek bütün bunlar senin için bir oyundu ha?
Ay çıldıracağım.
Yazıklar olsun.
Ay Murat iki dakikada drama bağladın. Bir anlamadım ki ben seni.
Doktor bey, sizin bu yönteminiz yani hipnoz işe yarayacaktır değil mi?
Kendisi isterse evet Murat Bey. Yani kendisinin de hatırlamak istemesi ve işbirliği yapması gerek.
Anladım.
Ha, siz sakın araya girmeyin, zorlamayın. Yani böyle bir anda şok etkisi yaratacak sözler söylemeyin. Durum daha da kötüye gidebilir.
Aa, Murat?
Ayşegül merhaba.
Merhaba.
Ee, içeri girebilir miyiz?
Ha, tabii girin girin. Gelin buyurun.
Merhaba Murat.
Merhaba.
Ee, hoş geldiniz.
Aa.
Ne oldu Murat?
Ayşegül, senin için doktor getirdim.
Aa! Ne doktoru ayol? Ay, ne doktoru? Onun ilacı da doktoru da benim. Pişmiş aşa soğuk su katma lütfen Murat.
Medya teyze, bir müsaade eder misiniz? Ben Ayşegül'le bir konuşayım.
Ee, yani bir dakika.
Ha?
Buyurun siz de geçin lütfen.
Ayşegül, dün gece için çok özür dilerim.
Murat, dün ben ne olduğunu anlamadım ki.
Sen bir kaza geçirdin biliyorsun değil mi?
E, biliyorum Murat, Medya anne üstüme düştü. Ben de kafamı vurdum.
E peki başka hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Ya hatırlamıyorum. Neyi hatırlamam gerekiyor ki?
Bak, benimle gelen doktor seni kontrol edecek. Tamam mı? Sadece yarım saat.
Ay Murat, benim bir şeyim yok. Niye kontrol etsin beni doktor?
Ayşegül, lütfen bana güven. Ha? Lütfen. Bak bu senin iyiliğin için. Ben, ben bugüne kadar sana yalan söyledim mi? Ya da sana zarar verecek bir şey yaptım mı? Lütfen rica ediyorum.
Uf. İyi peki, sadece yarım saat, tamam.
Şşt. Ne doktorusun sen?
Ne? Hipnoz mu?
Ayşegül, hatırlaman gereken şeyler var.
Ay neyi hatırlayacağım Murat?
Ya ben sana söyleyemem, senin kendini hatırlaman gerekiyor Ayşegül.
Ay gerçekten içim şişti.
Bakın Ayşegül Hanım, sizden tek istediğim kendinizi bana teslim etmeniz. Şimdi biraz gerilere doğru gidelim. Sonra da düştüğünüz ana bir geri dönelim.
Ya nereden çıktı şimdi bu sinsi Murat? Ay zorla yer cücesine her şeyi hatırlatacak.
Hadi inat etme, hadi gel.
Ay of Murat, ben inanmıyorum böyle şeylere ya. Ne yapacağım çocukluğuma gidip?
Ayşegül bak inat etme işte, bir seferlik deneyelim ha.
Aa, zorlama ayol. İstemiyor işte kız. Ya hiç unutmam, benim bir arkadaşım vardı. Terapist sen bunu uyut, çocukluğuna götür. Sen bir daha kadın geleme geri. Çocukluğunda kal, iyi mi? Ay elli yaşındaki kadın yedi yaşında gibi dolandı durdu ortalıkta. Sıfırdan ilkokula başladı vallahi.
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Yo.
Ayşegül hadi.
Hadi lütfen.
İyi hadi ne yapıyorsak yapalım. Normale dönelim bari.
Ay vallahi aklımı çıldıracağım. Doktor bey, iyisi mi çocukluğuna dönmüşken bırakalım orada gelmesin geri. Kalsın çocuklukta. Boyu da uygun zaten.
Beni Ayşegül Hanım'la baş başa bırakır mısınız lütfen?
Dünyada olmaz. Ayşegül nerede? Ben orada.
Doktor bey devam edelim.
Evet, peki ne yapıyorum?
Böyle uzanın Ayşegül Hanım.
Ay bir şey hatırlayacak şimdi yanlışlıkla. Hii, ayıkla pirincin taşını.
Evet.
Hadi bismillah.
Ayşegül Hanım, şimdi gözlerinizi kapayın. Sadece benim söylediklerime odaklanın. Şöyle gevşeyin, rahatlatın kendinizi. Beyninizi boşaltın. Sizinle uzun bir yolculuğa çıkacağız şimdi. Hazır mısınız? Şimdi yedi yaşındasınız. Ilık, güneşli, güzel bir bahar gününde. Ne görüyorsunuz?
Ay gözüm kapalı ne göreceğim acaba?
Ama Ayşegül Hanım lütfen yani siz de biraz yapıcı olun. Lütfen. Hadi kapatın gözlerinizi. Evet, böyle rahatlayın yine, gevşeyin. Evet, yedi yaşındasınız. Zaman hızla geri akıp sizi ta çocukluğunuza kadar götürdü. Ne görüyorsunuz?
Bayram sabahı mahallede para topluyoruz. Cimri Necmi'nin kapısındayız. Mendil veriyor. Ben ne yapayım Necmi'nin kullanılmış mendilini be?
Yani?
Şimdi de saçlarımı sarı yapıyorum gizli gizli. İleride ben çocukken de sarışındım diyebilmek için.
Ya doktor bey kadın zamanda yolculuğa çıktı ya. Saçlarımı boyuyorum diyor. Çabuk getirin geri.
Mediha Hanım, beni duyuyorsunuz değil mi?
Sağır ki öğretmenim, duyuyorum.
Ay, Can beni lime lime edecek. Kadının kafası uçtu.
E şimdi bak kızım, e, oturduğun yerden yavaşça kalk. Kapıyı bul, kapının dışına çık ve günümüze, yani bize geri gel. Hı?
Öğretmenim ben seksek oynayacağım.
Yalnız doktor bey...
Bir dakika bekleyin lütfen. Şimdi kapıdan çıktığınız an uyanacaksınız. Buyurun açın.
Ay! Ne oluyor bana be? Benim ne işim var burada? Ayşegül, benim ne işim var burada?
Oh be, ayıldı. Gelin Medya anneciğim, gelin.
Medihe Hanım, kendinize geldiniz değil mi? Kaç yaşındasınız?
Bir kafa atacağım sana şimdi, göreceksin kaç yaşında olduğumu. Soruya bak ayol.
Gelmiş, gelmiş. Gelin Medya anneciğim, sakin olun. Gelin. Kolonya. Hah, kolonya. Oh, şükürler olsun. Medya anne, iyi misiniz? Ha?
Bilmem. İyi miyim ki ben?
Ee, ben bir kahve yapayım size, ayıltır.
Hilmi Bey, bir gelir misiniz? Ne diyorsunuz?
Vallahi hanımefendiyle ilgilenmekten bir şey anlamadım. Ama sizin anlattığınız durumda hafıza kayıpları geçicidir. Bu gibi durumlarda hasta birkaç gün içerisinde hayatındaki önemli anları hatırlayabilir. Ayşegül Hanım yani bugünü ciddiye alsaydı bugün burada bu işi hallederdik. Ama birkaç gün bekleyeceksiniz artık. Ha? Bu arada sakın fazla zorlamayın. Her şeyi akışına bırakın.
Birkaç gün.
Ay Murat, sana yapmayı unuttum ya. Uf, şöyle vereyim. Medya anne.
Teşekkürler.
Hemen yapayım.
Dur ben sana yardım edeyim.
Medihe Hanım nasılsınız?
Nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim Murat, iyiyim. Yani bir şey yok. Hani anlıyorum iyiliğimi düşünüyorsun ama... Kaynanam burada. Ha, birkaç gün sonra düğün var. Ha, ne diyeceğim sonra?
Hı hı. Anladım. Ben gitsem iyi olacak.
Uf, Murat yanlış anlama. Ben senin dostluğuna güvenerek söylüyorum bunları.
Hı hı. Dostluğumu.
E, kendinizi nasıl hissediyorsunuz Medihe Hanım?
Ay sus be adam.
Hilmi Bey, bizim işimiz bitti.
E kahve?
Başka zaman içeriz Ayşegül ha. Hoşça kal.
Siz sakın araya girmeyin, zorlamayın. Yani böyle bir anda şok etkisi yaratacak sözler söylemeyin. Durum daha da kötüye gidebilir.
Benim sana ne ifade ettiğimi hatırladıktan sonra içeriz o kahveyi seninle.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler.
Günaydın.
Günaydın Murat. Ne yapıyorsun burada?
Seni almaya geldim.
Beni almaya mı? Niye? Hem bana geleceğini niye haber vermedin?
Ben önceden haber verseydim kabul etmezdin ki.
Şimdi edeceğimi nereden biliyorsun? Hem sen İtalya'ya gitmiyor muydun?
Evet, ben de İtalya'ya gitmeden önce son bir kez seninle dostça görüşmek için geldim.
Dostça, öyle mi?
Dostça. Hadi kırma beni lütfen.
Murat nereden hatırladın burayı ya? Gerçi köftelerini sevmiştin. Demek ki yer etmiş.
Ya. Yer etmiş evet.
Murat neden öyle bakıyorsun bana?
Ayşegül, ben burayı nasıl hatırladım biliyor musun?
Nasıl Murat?
Çünkü seninle gelmiştik. Çünkü ben seninle yaptığım hiçbir şeyi unutmadım Ayşegül. Üzerinde yeşil çok güzel bir elbise vardı. Saçlarını arkadan toplamıştın. Yüzüne şimdiki gibi iki perçem düşüyordu.
Bu kadar detaylı nasıl hatırlıyorsun?
Çünkü ben seninle geçirdiğim hiçbir günü unutmadım Ayşegül. Bir keresinde sahilde oturmuştuk seninle. Çimlere. Uzun zamandan beri ilk defa çimlere oturmuştum. Üzerinde kırmızı askılı bir elbise vardı. Saçlarını arkadan bağlamıştın. Başka bir günde sahilde simit yemiştik seninle. Pembe bir bluz vardı üzerinde. Beyaz pantolon. O kadar güzeldin ki. Şimdiki gibi. Her zamanki gibi. Ben seninle ilgili hiçbir şey unutmuyorum.
Murat, e, nasıl desem bilemiyorum. Senin hislerine karşılık veremeyeceğimi sana söylemiştim. Çünkü Can'ı seviyorum.
Ayşegül,
Murat, niye bu kadar ısrarcısın anlamıyorum. Bilmem gereken bir şey mi var?
bilmen gerekenleri kendin hatırlayacaksın. Ama şunu bil ki hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Ay, içim şişti. Herkes bir şey hatırlamam gerektiğini söylüyor ama kimse bana hiçbir şey söylemiyor. Kalkalım mı lütfen? Ben eve gitmek istiyorum.
Tamam, ben seni bırakırım.
Yok yok, sağ ol. Senin de işin vardır. Ben kendim giderim.
Ayşegül, lütfen. Pardon, hesabı alabilir miyim? Alo Ayşegül.
Alo Murat, e, nasılsın? Müsait misin? E, müsaitsen bize gelsene.
Ee, şimdi mi? E, ne oldu, kötü bir şey yok değil mi? Sen iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim Murat. E, gelsene yüz yüze konuşalım, olur mu?
Ee, tamam, birazdan geliyorum.
Hoş geldin Murat.
Ayşegül ne oldu?
E, girsene. Murat, çok özür dilerim.
Ayşegül sen hatırlıyorsun değil mi? Ha? Hatırlıyorsun değil mi? O kadar çok korktum ki sana anlatamam Ayşegül. İyisin şimdi değil mi? Ha? İyisin.
İyiyim iyiyim. Ama sana söylediklerim, yaptıklarım... O kadar utanıyorum ki. Ama kafam yerinde değildi. Ne olur affet.
Tamam. Tamam, geçti, önemli değil. Yine benim Ayşegül'ümsün.
Ee, aç mısın? Makarna yaptım.
Peynirli mi? Ayşegül, o kadar mutluyum ki bunu kelimelere dökemiyorum.
Karakterimiz içine düştüğü çatışma yüzünden iç hesaplaşma yaşasın. Hı? Ay. Efendim Murat.
Ayşegül ne haber? Özledim seni.
İyiyim, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ayşegül bak ne diyeceğim. Eğer Gülendam akşam kalabiliyorsa seninle baş başa yemeğe çıkalım diyorum. Seni bir gün bile görmeden geçiremiyorum, görüyorsun.
E, olur tabii. Olur. Aa, olmaz Murat. Bu akşam benim Handan Hanım'la iş yemeğim var. Yayın eviyle yemeğe gideceğiz.
Ha, öyle mi? Nerede? Evet biliyorum orayı. E, o zaman şöyle yapalım mı? Yemek bitimine doğru ben geleyim seni alayım. Bir yerde bir şeyler içeriz ha.
Olur tabii, olur. Tamam. Çıkınca bir şeyler içeriz o zaman. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hoş geldiniz efendim.
Ah, ben inmeyeceğim. Birisini bekliyorum. Teşekkür ederim. Ayşegül ben kapıdayım. Biraz erken geldim. Bekliyorum. İşim bitince haber ver.
Ee, Handan Hanım, şey Murat gelmiş de kapıda bekliyormuş. Ben çıksam mı acaba?
Daha neler artık. Fikirler, teklifler, övgüler havalarda dans ediyor. Sen şimdi gidecek misin? Buradan çıkabilmen için şu anda benim cesedimi çiğnemen lazım Ayşegül.
E, ama ne yapayım?
Beklesin. Allah Allah. İncileri mi dökülür?
Ee, Ayşegül Hanım hayırdır? Bir sorun yoktur umarım.
Ee, şey, e, nişanlım gelmiş de biraz erken gelmiş. Kapıda bekliyormuş.
Can Tekin mi?
Yok artık. Yok artık. Yok artık. <laughs> Olur mu canım öyle şey? O eski eşi. Bu yeni. Başka bu. Baş, bambaşka bu. Bambaşka.
Evet, eski.
Ee, o zaman nişanlınızı da çağırın isterseniz. Hem tanışmış oluruz. Beraber otururuz.
Ay Ayşegül görüyor musun? Ne kadar nazikler. Hadi sen koş Murat'ı kap gel.
Peki, teşekkür ederim.
Murat Beyciğim, biliyor musunuz Ragıp Beyler bu akşam Ayşegül'ün kitabının film haklarını da satın almak istediler.
Öyle mi? Ne güzel. Ayşegül zaten senaryo konusunda tecrübeli. Aynı zamanda çok yeteneklidir kendisi.
Eğer film versiyonunda anlaşabilirsek bizim de aklımızda birkaç oyuncu ismi var.
Aa öyle mi? Kim mesela? Kim?
Ee, biz Can Tekin düşünmüştük.
Hı. <laughs> Enteresan. Gerçekten çok ilginç olmuş bu fikir. Şöyle biz aslında Can Tekin'le...
Mümkün değil.
Neden?
Can Tekin'in Ayşegül'ün herhangi bir projesinde yer alması artık mümkün değil.
Murat, sonra konuşuruz istersen. Zaten Handan Hanım da.
Daha sonra konuşacak bir şey yok Ayşegül. Buna izin veremem.
<laughs> Canım hele bir o aşamaya gelelim. Kasta birlikte karar veririz. Hadi içelim hep birlikte. Yeni projelere, yeni fikirlere. Murat Beyciğim size de afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.